Anne, noodle alabilir miyiz? Ver bir bakayım. Lan 3 dakikada nasıl yetmiyor, bir de Enes Batur'a özel olduğu için 200 TL'cikmiş, kesinlikle kabul etmiyorum Monika. Anne, o zaman Enes Batur'un en ucuz noodle'ını alalım lütfen. Olmaz, hayır, asla Enes Batur'un salak şeylerini alamam. İnanmıyorsan al bak anne. Hayır, olmaz dedim. Arkadaşlar, eğer 30 abone gelirse anneme zorla Enes Batur'un noodle'ını alkam yedireceğim, lütfen abone olun.